Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hemen sizlere şöyle geç dikim soğanlarımızı göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir şey denemek istedik. Geç de olsa soğan diktik. Ama soğanlarımız maalesef yandı zaten. Bayağı kötü durumdaydılar. Ee, şey olmuşlardı yani böyle önceki geldiğimde de bayağı sararmaya başlamışlardı. Böylece de yanmış bulunmaktalar. Hemen şöyle kayınvalidemlerin soğanlarını göstereyim. Onlar da yanmış. Ama tabii onlar illaki bir biraz kök yapmışlardır. Bizimkiler daha kök yapamadan yeşil kısımlarını kaybettiler. Yandılar. Bu durum bayağı üzücü. Şöyle görüyorsunuz. Maraş da yandı. Karacabey soğanı da yandı. Karacabey soğanı da daha beter yanmış yani. Maraş'ın içinde gene biraz arada yeşiller var. Karacabey iyice kötü durumda. Hemen ortasında öyle bir tane hıta mı kavun mu olduğu belli olmayan bir şey bitmiş. Bir bakıyorum bir meyvesi falan var mı diye ama bir, bir meyvesini de göremedim. Hmm, kelekmiş arkadaşlar. Hiç gerek yok. Bunu sökebiliriz ama belki de aralarındaki soğanlara gölgelik yapıyordur diye şimdi sökmeyeceğim. Maalesef kötü bir tecrübe oldu bizim için. Acı bir tecrübe oldu. Şöyle göstereyim hepsini. Bayağı yandı yani, kötü oldu. Büyüyemeden yandı. Artık bunları seneye tekrardan dikeceğiz. Mesela kayınvalidemki şöyle kök olmuş. Ama bizimkiler böyle kıska gibi kalmışlar tekrardan. Dikilecek şekildeler. Anca seneye yeniden dikip daha hızlı büyüyen bir soğanımız olacak. O şekilde kaldı yani. Kıska oldu iyice. Biraz üzücü bu durum. Ama ne yapalım? Neyse. Tecrübe her şeyden daha değerlidir deyip yolumuza bakacağız. Artık size soğanları göstermeyeceğim. Çünkü bundan sonrakini artık sökerken tek video yaparım. Başka da yapmam. Böyle olması biraz beni üzdü. Bir tane çekmek istiyorum. Gene de fena değil büyüklüğü. Ama beklediğimiz büyüklük değil tabii ki de. Çok küçük kaldı. Bu kadar küçük kalmasa iyiydi ama olmadı. Yani arkadaşlar, buradan anlayacağımız her şeyi zamanında yetiştirmek gerekiyormuş. Ee, bu zamanında olmayan şeyler için şartlarını sağlamazsak zor durum. Bir de havalar ya aslında yağmurlu da gitti ama bir yandan aşırı sıcak oldu. Bir yandan bir yağmur yağdı. Bir yandan bir sıcak oldu. İkisi dengesiz olunca bence soğanlar için bayağı yıpratıcı oldu bizim soğanlar için. O yüzden son halleri bu şekilde. Herkese iyi seyirler diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Kurban bayramınız mübarek olsun. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum. Soğanlarımızın son halini de sizler için şöyle fotoğraflayayım. Yani o kadar otunu falan dövdüm ama bana mısın dememiş. Her yeri yeniden otlanmış zaten. Maalesef soğanlarda son durum bu şekilde. Herkese iyi seyirler.